Yıldız mı düştü gözlerine? Nasıl böyle ışık saçarsın? Gül müdür dudakların? Mevsimi geldi mi ki böyle açarsın? Kahkahalarından huzur taşıyor. Mutluluk dört mevsim gülüşünde mi yaşıyor? Hani kirpiklerine salıncak kursam, çocuklar gibi neşeyle sallansan, oraya buraya koştururken ara sıra tutsan elimden, gözlerime bakıp beni durdursan, ruhun erise ruhumda benimle bir olsan. Bilmez misin dikensiz gül bahçesi olmaz, dikenden korkanlar gülü koklayamaz. Hoş kokulu gülüm ol, bırak dikenlerin batarsa batsın, düşmez yere bir damla kanım, istediği kadar kanatsın. Çöllere salacaksa aşk, Mecnun benim, ateşinde yakacaksa eğer, işte o zaman Kerem'im. Ey aşk, sağanak ol, yağ gönlüme, bırak çatısı akarsa aksın. Sevda nedir bilmeyenler gelsin, istediği kadar baksın. İşte aşk dedikleri bu. Ne güneşin oğlu, ne ayın kızı. Düştüğü yürekte bitmez bir ömür ince bir sızı. Aşk narıyla yananlar onu uzaktan tanır. Pervane misali aşka yanmayanlar tadından yenmez sanır. Kayıtsız şartsız teslim ol, bırak kendini aşka. Nasıl yaşanır göreceksin, o zaman hayat bambaşka.